1837'de babasıyla birlikte İstanbul'a döndüğünde 15 yaşındaydı Ahmet Vefik. Ve Fransızcaya hakimiyeti dolayısıyla hemen Dışişleri Bakanlığı'nın tercüme odasında memuriyete başladı. Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa ayaklanıp Nizip'te İmparatorluk ordusunu yendiğinde Ahmet Vefik, içine düşülen zaafı devlet çekirdeğinde yaşayarak gördü. Keza Baba Ali'nin askeri danışmanı Prusyalı General Moltke'nin feryada dönüşen uyarılarını da. Kumandan Hafız Paşa'ya Mısır kuvvetlerinin yorgun olduğunu söyleyerek hemen hücum emri vermesini tavsiye ettim. Ancak ulema o günün cuma olduğundan bahisle dinen kutsal bir günde savaşmanın caiz olmadığını söyleyerek itiraz etti. Ertesi gün gece baskın yapma fikrine de padişahın ordusuna eşkıya gibi gece baskını yapmanın yakışmayacağı için karşı çıktılar. Mısır ordusu toparlanıp bizim kuvvetlerimizi kuşatırken ısrarla hücum tavsiye etmeme karşılık komutan yanından ayırmadığı müneccimin bir keçinin kuyruğundan alacağı işareti bekliyordu. Neticede on binlerce kayıp ve esir verildi. Bu savaşı Türk askeri değil, ona komuta eden kişiler kaybetti.
Osmanlı'nın gerilemesini ya da işte padişahların başarısızlıklarına kendince göre değerlendirmeler yapıyor. Mesela cahil devlet adamlarının işte bir takım torpillerle iş başına gelmesini, işte devlet adamlarının aydın olma özelliğinin işte bir anlamda gerilediğini ya da rüşvetin işte alıp başını gittiğini, ondan sonra kadınların çok söylenen, hani bizim bildiğimiz bir şey, kadınların yönetime katıldığını, işte isyanların, Anadolu'da olan ayaklanmaların, özellikle dini anlamda bir takım gruplaşmaların işte devleti zor duruma düşürdüğünü, hep bunları yorumlarını yaparak, değerlendirerek veriyor.
Ve pek çok Osmanlı genci gibi Ahmet Vefik'i de heyecanlandıran Tanzimat kadrosunun değişim, acil değişim, ne olursa olsun değişim fikrine tutkuyla sarılmış olmasıydı. Ertesi yıl Dışişleri Bakanlığı görevi üzerinde kalmak şartıyla Londra Büyükelçiliğine tayin edilen Mustafa Reşit Paşa ile birlikte İngiltere'ye giderken herhalde değişim düşüncesinin bayraktarının yanında olmaktan dolayı mutluydu Ahmet Vefik. 2 sene kaldığı Londra'da İngilizce öğrenip döndükten sonra 1851'e kadar değişik görevler aldı.
1851'de paşa rütbesiyle Tahran'a büyükelçi olarak atandı.
Evet, Tanzimat'ın adamı öyledir. Bir sefir olur, bir vali. Bugün öyle birini bulamazsınız. Yani bugünün valisi sefir olmaz. Sefirleri de vali yapmaya kalkarsan kan çıkar yani. İsyan çıkartırlar. Onun için o ayrı bir kariyerdir, memuriyet tarzıdır. İnşallah o tip bir memuru yaratmamız lazım. Lazım.
Henüz 27 yaşındaydı. 6 sene sonra da ilk kez kabine üyesi oldu. O zamanlar Deavi Nazırlığı diye anılan Adalet Bakanlığı'na getirildi. Sonuçta artan şikayetler üzerine bu görevden alınarak bir tür parlamento sayılabilecek Meclis-i Vala üyeliğine atandı. 1861'de ise büyükelçi olarak Paris'e gönderildi. Çözülmekte olan imparatorluğun Suriye ve Lübnan topraklarına göz diken Fransa, Ahmet Vefik Paşa'yı kabul ederken onun şahsında sert bir kayaya çarptığının farkında değildi. Ama kısa süre içinde bütün Paris ondan bahseder oldu. Şam'da çıkan karışıklıkları fırsat sayıp bölgeye asker gönderme kararı alan Fransa'nın niyetini sezen Ahmet Vefik Paşa, atik davranıp bir Türk birliğinin acilen Suriye'ye gitmesini sağladı. Osmanlı kuvvetleri Şam'a ulaşana kadar Fransa'yı oyalamak isteyen Paşa'nın Paris'te kayıplara karıştığı, Fransız hariciyesinin onunla temas edememekten dolayı çileden çıktığı biliniyor. Bu olay sırasında kendini Yavuz Sultan Selim'in sefiri sanıyor diye haber gönderen İmparator 3. Napolyon'a Ahmet Vefik Paşa'nın cevabı diplomatik nezaket sınırlarını zorlayan ölçüde oldu. Kendilerine iletiniz. Şayet Yavuz Sultan Selim'in sefiri olsaydım, Zat-ı Haşmet Mâab burada bulunamazdı. Bu kadarla da kalmadı Napolyon'la çekişmesi paşanın. Saraydaki bir davet sırasında imparatora, Fransa'nın Suriye'ye asker göndermek istediği söylentileri dolaşıyor etrafta. Türk ordusunun Fransız askerini karaya çıkaracağını düşünmek için çok saf olmak lazım. Sizce de öyle değil mi Haşmet Maab diye soran, sinirlenen Napolyon'dan, "İyi bir vatanseversiniz paşa ama diplomat asla" cevabını aldığında, "Çok şükür öyle" diyen kişiydi o. Fransızlarla didişmekten hiç vazgeçmedi paşa. Sıradan sebeple bile siyasi kriz çıkarmakta tereddüt etmedi. Sefaret faytonunu rengarenk boyattığı, bundan dolayı gezerken herkesin kendini imparator geçiyor zannıyla selamladığı anlatılır. Fransa Dışişleri tarafından, burada boyanmış faytonla dolaşmak imparatora mahsus bir ayrıcalık. Sair arabalar siyaha boyalıdır. Siz de öyle yapsanız diye uyarılınca, İstanbul'daki sefiriniz padişahımızın bindiği saltanat kayığının benzerini yaptırmış olarak Boğaz'da geziyor. O değiştirirse ben de değiştiririm diyebilecek rahatlıktaydı Vefik Paşa.
Onun milliyetçilik duygusunun nedenli güçlü olduğunu ama aynı oranda hayal içinde de bulunmadığını gösteren bir başka örnek daha var. Üçüncü Napolyon'un sarayında bir kabul sırasında İmparator Ahmet Vefik Paşa'ya diyor ki sizin başkentinizden bir takım çatırdama sesleri geliyor. İmparatorluğunuz yıkılıyor. Sayın elçi, ne dersiniz diyor. Ahmet Vefik Paşa da diyor ki buraya bizim başkentimiz çok uzak. Duyulan çatırdama sesleri sizin devletinize ait olabilir. Ben burada olduğum için daha yakındayım. O çatlamayı, o çatırtıları ben de duyuyorum efendim diyor. Ve 3. Napolyon herhalde son derece öfkelenerek oradan uzaklaşıyor. Hemen akabinde İngiltere'nin büyükelçisi gelir Ahmet Vefik Paşa'nın yanına ve der ki çok iyi yaptınız. Çok güzel söylediniz, haddini bildirdiniz. Vefik Paşa der ki eğer sizin yerinizde olsaydım bunu söylemekte gayet rahat olurdum. Çünkü sizin devletiniz sizin arkanızda durur. Ama benim devletim şikayet edildiği vakit 3 gün içinde beni görevden azleder. Dediği çıktı esasında Ahmet Vefik Paşa'nın.
Belki kehanet, belki sezgi. Ama bilinen bu çıkıştan birkaç gün sonra Fransa'nın şikayeti üzerine Ahmet Vefik Paşa'nın Paris elçiliği görevinden alındığı. Ama kayıtlarda veda için imparatorun huzuruna çıktığında 3. Napolyon onu "Bakanlarım içinde sizin özelliklerinize sahip birinin bulunmasını çok arzulardım" diyerek uğurladığı da var. Bu deli dolu ama dürüstlüğünü kendine muhalif siyasilerin dahi kabul ettiği insan İstanbul'a döndüğünde zihninde tek bir şey vardı. Ne yapıp edip ülkeyi sürüklendiği sosyal çözülme hattından uzaklaştırmak. Bunun için topyekün bir uyanışın şart olduğuna, bunu sağlamak için toplumun sert bir şekilde silkelenmesi gerektiğine inanıyordu. Fransa'da öğrendiği bunun iki yolunun olduğuydu: eğitim ve kültür sanat. Neden Molière tercüme ve uyarlamaları sorusu cevapsız değil elbette. Fransa'da Fransız toplumuna eleştiriyi mizah kalıbına dökerek ayna tutmayı başarmış bir yazardı Molière.
Şimdi tercümeleri de var, adaptasyonları da var ama adaptasyonları daha ağırlıklı. Tercümelerin de belirli seçimler yapıyor. Mesela bazı kelimeleri atlıyor, bazı isimleri değiştiriyor. İşte ne bileyim Venedik geçiyorsa ona bir başka yer adı veriyor. Neredeyse Molière'i Türk dilinde yeniden yazıyor Ahmet Vefik Paşa. Niye adaptasyona gitti dersek, bana göre Ahmet Vefik Paşa Türk halkının ruhunu çok iyi tanıyor ve onunla bu halka tiyatroyu sevdirmek istiyor. Bir tiyatro aşığı.
Tiyatro eseri de çevirir, adapte de eder, Türk dilini de çok iyi bilir.
Çok büyük eserler de yapar. Fakat Ahmet Vefik Paşa'dır. Kendine göre bir adamdır. Yani meclis reisliğinden tutun Bursa valiliğine, sadrazamlığına, başvekil unvanını taşırdı.